Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber multiplayer oynayacağız. Bu oyunu size de tavsiye ediyorum. Bugün bugün Car Parking Multiplayer'da e, araba pazarına gideceğiz. Kardeşim nasılsın sen de? Seni tanıtmak aklımdan çıktı.
Ee, e, merhaba arkadaşlar, ben de şükür Allah'a iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir. Buradan dönür müsün kardeşim?
Nereden? Yukarı mı?
Ya hayır hayır yukarı değil. Dön, geri dönmelisin galiba. De, ona basıyorsun, evet.
Evet, evet arkadaşlar, maksadımı duymadınızsa tekrar söyleyeyim. Bugün araba pazarına gideceğiz.
Düz git.
Evet, yol biliyorum.
Kardeşim biraz doğru sürsene ya.
Ne oldu ya? Otomatik şoför mü koyayım?
Hayır, otomatik şoför düz yolda oluyor.
Peki ya söylüyor mu?
Arabanızı tanıtarım arkadaşlar. Bu araba Toyota Corolla. Yukarı doğru dönüyorsun.
Evet, arkamızdan araç gelebilir. Yani çarpabiliriz. Yol biliyorum. Düz gideceğiz.
Ne kadar güzel sesi var ya.
Zaten yol burası. Evet.
Benzin var mı? Evet.
Evet var var.
Full galiba.
Full demek olur ki.
Bu arada demek aklımdan çıktı galiba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hayatınızdaki tüm şeyler yolunda gidiyordur. İnşallah.
İnşallah.
Bakın arabalara. Bizim de birçok arabamız var Allah'a Allah'a şükür.
Evet, burada dört yüz yetmiş binlik bir aracımız var.
Ama
Ama
Toyota, e, pardon, e, Porsche Macan, özür dilerim sözünü kestim. Porsche Macan o. Ya kardeşim neden orayı park ediyorsun?
park etmiyorum. Biraz in.
Git diğer tarafa. Evet arkadaşlar. Hmm, bu oyunu online'da, offline'da ve park etme levellerinde de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Kapıyı kilitlesene.
Ama burada hiç araç yok ki.
Bu karakteri ben seçtim. Ne kadar güzel değil mi? Evet arkadaşlar.
İnşallah bu arabayı ucuz satar. Aslında bu arabadan bize var ya.
Bize zaten var ya bu.
Evet.
O zaman biz araba bekleyelim.
Araba aracı bize değil. Şaka şaka.
O zaman dur bir araba bekleyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, araba pazarında bir çok güzel araba beğendik. Bunu alalım o zaman, kırk bin diyor. Ne dersin kardeşim?
Çok iyi.
Bakalım. Buraya basalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, aldık arabayı.
Hot transit. Bir şey yok.
Ne olur? Çok güzel de.
Evet.
Yapmış.
İçi de böyle.
Arabamız bizim burada kalacak inşallah. O zaman biz bunu bir, o zaman biz bunu bir test sürüşüne çıkaralım mı kardeşim?
Evet. Ne oldu?
Bilmiyorum vallahi.
Evet oldu. Biraz
Evet arkadaşlar.
çok iyi ya.
Ford Transit. Yeni artık arkadaşlar, görmeyenler için de bir şey yapalım. O zaman şimdiden araba pazarına gidelim.
Evet,
Toyota'mızı da oradan çekiciyle çektiririz herhalde.
evet çok iyi olur. Burada çekici var mı?
Tabii ki var.
Değil mi? Çok iyi.
Arkadaşlar burada Ford'ların arkasını şey yapıp çekici yapıyorlar. Aa! Oh! İçinden geçiyor ve oyunun bug'larından biri. Çok şanslıyız.
Bir şey olmuyor.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz, hızla gidiyoruz. Aa kardeşim ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun kardeşim?
Oyun dondu. Ne?
Kardeşim. Bak canım kardeşim, nereye gidiyorsun?
Oyun dondu.
Yalan konuşma.
Hı?
Oh be. Eh. Evet arkadaşlar, işte bu.
Ne oldu?
Bilmiyorum vallahi. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bunu normalde sen de bensin kardeşim.
Çok iyi drift yapıyoruz ha.
Doğrudur vallahi. Evet arkadaşlar. Neden çıkamıyor ya? Tekerleklerini falan mı patlattılar acaba?
Olabilir.
Bu nasıl gidiyor? Biraz önce böyle gitmiyordu ki bu. Arkadaşlar arabamıza bir şey yaptılar. Gitmiyor maalesef.
Galiba şu şekerde çok duman çıkıyor. Motor bozulmuş olabilir.
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
Şurada katı satıyor.
Tekerleği falan patladı acaba?
Şurada katı satıyor. İnip bakalım mı?
Ay, bu da ne? Nereye gidiyorsun kardeşim?
Oyun dondu. Ne?
Kardeşim. Bak canım kardeşim, nereye gidiyorsun?
Oyun dondu.
Yalan konuşma.
Hı?
Oh be. Eh. Evet arkadaşlar, işte bu.
Ne oldu?
Bilmiyorum vallahi. O zaman arkadaşlar.